AGS'de çok basit ama çok fazla çıkan bir soru getirdim size hocam. Gözün kapalı bile çözersin bunu. Ne demiştim? Soruyu ben getireceğim size, siz yeter ki çalışın. Ve bu soruda bizim hata yapma ihtimalimiz bile yok. Niye? Çünkü biz çözmesini biliyoruz. Haydi soruya bakalım. Soru şöyle. 8 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi hocam bu tarz sorularda ilk yapacağın şey üst tarafı ve alt tarafı ayrı ayrı sadeleştir. 8 faktöriyel çarpı 7 faktöriyelle başlıyoruz. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 faktöriyel diye aç. Yani pay 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 çarpı 6 faktöriyel. Ortak çarpan 6 faktöriyeli dışarı al. 6 faktöriyel parantezinde 8 çarpı 7 eksi 6 kalıyor. 8 çarpı 7 56, 56 eksi 6 50 yapar. Sonuç 50 çarpı 6 faktöriyel. Şimdi alt tarafa geçiyoruz. Aynı mantıkla açıyoruz hocam. İyi dinle. İlk terim 2 çarpı 4 faktöriyel. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 faktöriyel demektir. Yani bu kısım 2 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel. İkinci terim 3 çarpı 3 faktöriyel. Yazıyorum. 2 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel eksi 3 çarpı 3 faktöriyel. Burada da her iki terimde 3 faktöriyel ortak. Onu parantez dışına al. 3 faktöriyel parantezinde 2 çarpı 4 eksi 3 kalır. 2 çarpı 4 8'dir. 8 eksi 3 5 yapar. Buradan 5 çarpı 3 faktöriyel gelir. Artık oranı kurduk. 50 çarpı 6 faktöriyel bölü 5 çarpı 3 faktöriyel. 50'yi 5'e böl 10 kalır. 6 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel demek. Paydadaki 3 faktöriyel ile sadeleşir. Elde kalır 6 çarpı 5 çarpı 4, hepsini çarp. 10 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4, o da 1200 eder. Yani işlemin sonucu 1200. Ve doğru cevap A seçeneğidir hocam. Bak ne kadar basit. Sadeleştir, paranteze al, çarpıştır, yürürsün. Ve bak unutma, bu tarz sorular AGS'de elenme sorusu. Bir bakmışsın 3 satırda bitmiş ama işlemde oyalayanı da çok. O yüzden elini hızlandıracak kaynaklarla çalışmak şart. Ben sana söyleyeyim, Data Yayınları bu işin tam ilacı. Yaz bir kenara, lazım olur. Sonra görüşürüz hocam.